Gerçekten çok muhteşem büyük bir sempozyum oldu. Biraz önce haberlerimizde de aslında son günlerde hep içinde bulunduğumuz güvenlik, asayiş, anarşi, terör vesaire meselelerini konuştuğumuz için bu sempozyum bu yüzden fevkalade önemli. Yani bütün bu e, insanlığı tehdit eden olaylara karşı sadece askeri, siyasi tedbirler yetmiyor. Başka manevi tedbirler, o tahribatlara karşı yapılacak tamiratlar neler olduğunu müsbet hareket başlığı altında bu sempozyumda ele alındı. Tabii ben aynı zamanda siyasi kimliği olmakla beraber e, sadece siyasetçilerin görevi e, bayındırlık hizmetleri, köprüler, işte hastaneler, havaalanları yapmak değil. Aynı zamanda toplumun, gençlerin, nesillerin e, zararlı alışkanlıklardan korunması, her türlü terör, anarşi ve değişik zararlardan muhafaza edilmesi de bizim bir görevimiz. Yani her anne babanın görevi, her siyasetçinin görevi. Bu yüzden bu sempozyum fevkalade önemliydi. Katılan bütün iştirakçiler, tebliğ sunan akademisyenler aslında dünyanın o ortak meselelerine mutlaka bizim birlik içerisinde, kardeşlik duygusuyla birlik içerisinde cevap vermek, bu sorunlara çareler üretmek gibi bir vazifemiz varı tekrar tekrar ifade ettiler. Aslında Bediüzzaman Hazretleri de maalesef son zamanlarda FETÖ, işte DAEŞ vesaire gibi terör örgütleri, insanlığı tehdit eden örgütler, bunlar başta Kur'an'ı, sünneti, Efendim Resulullah'ı, bütün mukaddes değerleri kendi maksatlarını, o kirli maksatlarını alet ettikleri gibi Risale-i Nur'ları da bütün o mukaddes değerler gibi alet etmeye gayret ettiler. Ama çok şükür orada katılan bütün tebliğciler ve bizim devletimizin sahip çıkması, katılımlar, konuşmalar, gönderilen telgraflarla çok güzel bir atmosfer oluştu. Bediüzzaman Hazretleri'nin güzel bir ifadesi var. Ee, yani dünyanın bu bir numaralı güvenlik meselesi, terör, anarşi meselesine çare olarak söylediği on tane anarşist e, bir adamı idare etmek mi kolaydır? Bin tane ahlaklı, imanlı insanı idare etmek mi kolaydır? Bin tanesini idare etmek çok kalabalık ama daha kolay. Ama öbür anarşist olan, işte şimdi Amerika'daki haberlerde görüyoruz veya dünyanın her yerinde, bizde de başka yerlerde olan bu tür hadiselerde bunları idare etmek zor. O halde esas kaynağında kurutup bu güvenlik meselesini, yani ahlaklı, imanlı, Allah'tan korkan, ahirete inanan, kalbine o, yani polisi, jandarmayı, mahkemeyi, hapishaneyi, kamerayı kalbine yerleştirecek. O manevi yasakçı onu her türlü kötülükten, şiddetten uzak tutabilecek yegane şey aslında. En köklü çare ve tedbir. Biraz bu da konuşuldu. Ee, hakikaten e, başlıklarda ben birkaç tanesini okuyayım isterseniz.
Lütfen buyurun.
Müsbet hareketin ne olduğu ne olmadığı. Mesela Malezya'dan katılan öğretim üyeleri, işte Kanada'dan, Suudi Arabistan'dan, Kenya'dan, Nijerya'dan, dünyanın çeşitli yerlerinden, Ukrayna'dan herkese öyle.
Ee, Kur'ani, Nebevi, fıkhi temelleri, müsbet hareketin karşısı olan menfi hareket ile veya cihat kavramıyla karşılaştırılması. Maalesef e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadelerinde de çok güzel yer aldığı gibi cihat meselesi de hem İslam aleminde hem dünyada çok yanlış telakkiler, yanlış algılarla e, karşılaşıyor. E, bunun da hakikatinin ne olduğu, bugün yani cihadın nasıl anlaşılması gerektiği, manevi anlamda olduğu. Eskiden tabii ki sizin ülkenize, insanınıza bir saldırı olursa dışarıdan ona kuvvetle tabii mukabele etmek lazım, askeri güçle, ama e, bugün dünyasında cihadın manevi olduğu, çünkü tahribat manevi, tabii ki silahla olana silahla mukabele etmek lazım ama biz fikirlerimizi, İslam'ın güzelliklerini insanlığa anlatmak için o manevi yöntemleri kullanmamız lazım. Asayiş, güvenlik, devlet, siyaset ilişkileri bağlamında Nursi ve müsbet hareket fikrinin etkisi ve yeri konuşuldu. Tabii Bediüzzaman Said Nursi'ye göre düşmanımız, üç düşmanımız var diyor. Birisi cehalet, ikincisi zaruret yani fakirlik, üçüncüsü de ihtilaf yani birbirine düşmek. Bunu yüz on sene önce söylemiş. Bugün de aynı problemlerle karşı karşıyayız. Yani cehalet hem İslam aleminin hem insanlığın bir numaralı problemi. Bunun telafisi de din ve fen ilimlerinin beraber verilerek ahlak eğitimiyle beraber nesillere aktarılması. Fakirliğin de karşısında e, ticaretin, işte endüstrinin, sanayinin arttırılması, ülkelerin daha refah içinde olması ve ihtilaf dediği yani her türlü mezhebi, etnik çatışmaların ortadan kaldırılması, e, ittifak yani o birliğin sağlanması. Bu da sempozyumun e, konuları arasında konuşuldu. E, tabii Bediüzzaman Said Nursi e, şöyle bakmak lazım. Yakın zamanda kaybettiğimiz Profesör Şerif Mardin, dünyaca ünlü bir sosyolog. O e, Said Nursi olayı ve Modern Türkiye isimli çok ses getiren bir kitabı vardı. E, medyada çok yer aldı son zamanlarda. E, bugünkü hadiselere bakarken sosyolojik tarihe, geçmişe, yakın Cumhuriyet tarihine de bakmamız lazım.
Evet.
bin dokuz yüz yirmili, otuzlu, kırklı yıllarda tek parti dönemlerinde inançlar üzerinde çok büyük baskılar vardı. Bunun üzerine ortada bu imani hakikatleri, Kur'an'ı, sünneti müdafaa eden bir kişi vardı ve onun yazdığı eserler vardı, Risale-i Nurlar diye. Bu eserlerin altı bin sayfasının her tarafında tamamen bu müsbet hareketi, ahlaklı insan nasıl olur, iman sahibi insan nasıl olur? Bu insanlar hakikaten mesela bugün kadına şiddeti konuşuyoruz, toplumdaki başka şiddetleri, iman sahibi insan her türlü bu sıkıntıdan uzak kalabiliyor. Ee, işte geçmişi olan bir şeyin üzerine FETÖ gibi mesela bir sapkın unsur geldi, oturdu. Yani daha doğrusu onu istimal etti, alet etti. Başka birçok İslami değerleri alet ettiği gibi ve dünyada maalesef hem İslam aleminde hem dünyanın çeşitli yerlerinde çok büyük tahribatlara sebep oldu. Bu sempozyumda aslında bunlar da dile getirildi. Bu tür sapkın inanışların karşısında ne gibi tedbirler alınabilir ve bunlar nasıl tedavi edilebilir diye. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın bir cümle mesajı var.
Evet.
Onu bir cümle müsaadenizle okuyayım.
Buyurun.
Dini hizmet için ortaya çıktığını iddia eden ve birçok ülkede zemin bulan bu sapkın yapıların ana hedefi bizatihi Müslümanların kendisidir. Son yıllarda yaşadığımız acılar bize dinimizin e, sahih kaynaklardan ve muteber alimlerden öğrenilmesini gerektiğini göstermiştir.
Evet.
Yaşadığı onca sürgüne ve baskıya rağmen hakka, halka, Kur'an'a hizmet davasında asla taviz vermeyen Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatı bu bakımdan önemli bir örnektir.
Evet.
Bu düşüncelerle on birinci Uluslararası Cumhurbaşkanı Bediüzzaman Sempozyumu'nu hayırlara vesile olmasını diliyorum diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. E, bu, bu tarz e, yine Başbakanımızın, Meclis Başkanımızın, Sayın Bilal Erdoğan'ın çok güzel hem konuşmaları hem beyanları oldu.
Evet.
İstanbul Müftümüzün. E, ve dünyanın e, bu sıkıntılı sürecinde bu sempozyumda iştirak eden herkes dünyanın her tarafına biz doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu nasıl anlatmalıyız, anlatabiliriz bunları konuştular.
Evet Sayın Yüce.
İnşallah e, güzel neticeleri olur. E, başka yerlere de e, bu İslam'ın güzelliklerini, bu güzel tecrübeleri hep beraber taşırız.
Ee, o kadar güzel anlattınız ki hazırladığım soruların hiçbirini sormama gerek kalmadı Sayın Yüce. Çok teşekkür ediyoruz. Süremiz maalesef sonuçlandı.
E, bir, bir cümle isterseniz sorun, vaktimiz varsa tabii.
Ee, maalesef kalmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Sonuç bildirgesini e, hemen hemen zaten içeriğini anlatmış oldunuz.
Sadece şu kadarını da söylemek isterim. Son peki.
Buyurun son cümlenizi alayım efendim.
Eyvallah. Son cümle, yani hem Osmanlı arşivlerinde hem Cumhuriyet arşivlerinde Bediüzzaman Said Nursi'nin bir vatan kahramanı olduğunun belgeleri de vardır. Hatta son zamanlarda sıkıntılı tartışmalar var.
Evet.
Abdülhamid'e şöyle dedi böyle, hiç öyle bir şey yok.
Evet.
E, Halife-i Peygamberi diyor, şefkatli veli padişah diyor Sultan Abdülhamid Han'a. Tabii maksatlı, kıskanç ya da bilmeyen insanlar maalesef olumsuz şeyler yayıyorlar.
Evet.
Bunların hakikaten okunup bilinmesinde fayda var. Bunları da söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim yayına katkınız için. Sevgili seyirciler, İstanbul İlim ve Kültür Vakfı İcra